Sistemde bir öğrenci için birden fazla kayıt oluşmuşsa bu kayıtları bir kayıt altında birleştirmek mümkün. Bunun için kayıt modülü altında öğrenciler menüsüne gelip öğrencimizi yazıp aratmamız gerekiyor. Fakat onu yapmadan önce bu kayıt durumundan hepsi olarak seçmemiz gerekiyor. Çünkü bu TXT'den siz bilgileri aktarırken eğer eşleşme yapmadan aktardıysanız, yani kayıt oluştura basıp aktardıysanız, sistem o TXT'deki bilgileri alıp sınav sonucu için kısmında yeni bir kayıt oluşturur ve sınav sonucunu o kaydın üzerine gönderir. Onun için buradan hepsini seçip öğrenci ismini yazıp aratmamız gerekiyor. Bakın bu öğrenci için iki kayıt var. Bir kesin kayıtta, bir de sınav sonucu için kısmında. Bunları birleştirmek için Excel işlemlerinden öğrenci güncelleme dosyasına tıklıyoruz ve açılan dosyada doğru kayıt hangisi ise o kaydın öğrenci ID kısmını kopyalayıp sileceğimiz, yani yanlış kaydın aktarılacak öğrenci ID kısmına bunu yapıştırıyoruz. Ayrıca bu kopyaladıktan sonra silmesi için de şu bölüme X işareti koyuyoruz ve dosyayı bu şekilde kaydediyoruz. Tekrar sisteme dönüp Excel işlemlerinden öğrenci yükle kısmına girdiğimizde dosya seç deyip o düzenleme yaptığımız güncelleme dosyasını seçip açtığımızda, kaydede bastığımızda bu sınav sonucu için kısmında oluşan öğrenci kaydını doğru öğrenci üzerine aktaracaktır ve o kaydı silecektir. Dolayısıyla aktarma işleminde o yanlış kaydın üzerine giden sınav sonuçları da yine doğru kayda aktarılmış olacaktır.